Meral Akşener istediği kadar milliyetçi ve muhafazakar bir rol çizsin.
Kimse inanmamış demek ya.
Neticede altılı masa, yedili masa oldu, sekizli masa oldu ve sekizinin de aynı çizgide olduğu ortaya çıktı.
Değil mi? İnanmamış.
Zaten çözülmeler de oradan başladı. Yani biz neyin peşindeyiz?
Yani aslında birinci turdan itibaren seçimde çözülme o noktada başlamıştı
Nasıl biz demle?
Kendileri dahi
diyorsunuz.
Elbette.
inanmamışlar ya.
Yani ikinci tur daha henüz olmadan başlamış.
Kendileri dahi inanmamışlar.
Elbette.
Bunu gösteriyor.
Şimdi burada Akşener'in
Kendileri inanmamışlar zaten. Operasyona ihtiyaç yok.
esas bana göre yani belki de kasıtlı yapıyor, bilmiyorum. Kendi parti içindeki bir takım işte yolsuzluklar, iddialar, artı söylemler, bunlarla ilgili bir duruş ortaya koyması lazım. Ailesi itham edildi biliyorsun. Ondan sonra ve Dikbayır'ın sözleri hala ortada. Acaba gündem mi değiştiriliyor, konu mu değiştiriliyor, onu da bir tartışmak lazım.
Paranın nereye gittiği belli değil.
Şimdi İyi Parti hep dilden dile söylendi. İstanbul'da Büyükşehir Belediye'de, yani Ekrem İmamoğlu döneminde neredeyse ihalelerin tamamını satın aldı. Hatta İmamoğlu'nun doğrudan İyi Parti'ye çalıştığı ifade edildi. Şimdi Yaşar Hocam'ın az önce başta söylediği o belediyeler, ya 5 milyar dolar bu büyük şehirlerde dönen toplam meblağ. Buraya zaten şey yapsanız yetiyor. Yani ekonomik anlamdaki güç ve iktidar elle tutma bu üç büyük şehir yetiyor. Diğerlerine hiç gerek yok. Şimdi
Peki siz yani o zaman hem Ankara hem İstanbul'da zaten İyi Parti ile Büyükşehir'in birlikte çalıştığını yoğunlukla söylüyorsunuz.
elbette ben değil, herkes söylüyor bunu.
Şu durumda peki artık bu resleşmelerden sonra sizce de, yani tırnak içinde söylüyorum bunu ama Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da İyi Parti'den istifa etti diyebilir misiniz?
Ben de artık o birlikteliğin hani köprünün atıldığı kanaatindeyim. Ama bak hala açık kapı bırakıyorum. Ya çünkü bunların örneğini gördük. Yarın bugün abla kardeş arasında olur böyle şeyler. Gel hadi sarıldık, öpüştük. Küskünlükler, dargınlıklar bir kenara derler mi?
Hocam
Der.
buradan dönmez hocam.
Diyor ben
Var ya gençleri kullandı.
O zaman siz yani o ilişkiler koptu diyorsunuz.
Buradan dönmez. Yani ben İYİ Parti'yim. Bir tek Akşener kalacak sonunda.
şöyle
Kimse kalmayacak yani. Parti bitecek. Öyle bir yere geldik ki her gün bir istifa.
Mansur Yavaş'ın sözleri korkak kelimesini asla kabul etmiyorum.
Altıncı.
Çok ağrıma gitti dedi, evet.
Korkak zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz. Keşke bunu son ana bırakmasaydı. Bu ne demek anlamadım.
Şeyi söylüyor yani madem Kemal Kılıçdaroğlu doğru aday değildi, benim aday olmamı istiyordu. En başından beri söyleseydi, son ana kadar bırakmasaydı, önümü açsaydı ben zaten aday olurdum dedi.
Açıkça korkaklıkla
Bence de Orhan Gencebay.
Biraz önce o yüzden dedim ya siz.
İşte Orhan Gencebay'ın geldiği an. Yani bence sen de haklısın, o da haklı. Baştan söylesene kardeşim.
hayır, burada herkes haklı dediğin.
Niye böyle bazı arkadaşlar <laughs> değil yani?
Doğru işte evet.